Arabanın hararet göstergesi böyle bu şekilde. Aradık servisi, sorduk. Hava yaptığını, suyun az olduğunu söyledi. Su kaçağı olabilir. Benzinciye yanaşıp kontrol edeceğiz birazdan. Bugün kahvaltılar.
Benden.
Hı hı. İyi mi öyle?
İyi, biraz soğuk.
Mümkünse benim telefonumu alabilir misiniz şuradan? Biraz önce rüzgardan telefon uçtu da aşağı.
Ciddi misin?
Yüzüstü gitti valla. Rüzgardan böyle ayaküstü yürüdü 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 gitti.
Emrah onun üstünden bile çıkmış, fırlamış.
Ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Bak böyle bir tane bir şey vardı. Önceden almıştık, değerlendireyim dedim. Çöpe gitmesin, yazık, tarihi marihi geçti. Böyle ağlı beyli karışım. Böyle gözenekleri kapatıp cam gibi bir yüzey oluşturuyor. Bunun üstüne de aldığım bu alt taraf. Bunun üstüne de aldığım bir tane epoksi vardı. O epoksi, epoksiden süreceğim zaten. Sonra çok güzel olacak.
Tahtaların alt yüzeyine bu karışımı,
Aynen. Alt yüzeyine bunlardan sür.
üst zemine epoksi.
Epoksi. Aynen. Ondan sonra hiçbir şekilde ıslanma, nemlenme, bilmem ne, yağmur tutma falan filan olmayacak tahtalarımda. Ya. O olmasaydı Birkan'ı çekmeseydin telif ister şimdi Birkan. Kendini yurt dışında aranan bir şey gibi hissediyor Birkan herhalde. Birkan öyle mi? Video çekiyorduk da arada sen çıktın. Sen şimdi benden telif istersin.
<laughs> İtibarımız zed.
Benim söylediğim yerleri keseceğim, senin söylediğin yerleri kesmeyeceğim. İtibarını mı? Birkan'ın itibarı varmış.
Hararetin nereden olduğunu tespit ettim. Ee, önceden kaloriferleri iptal ettiğimde körlediğim hortumların birin, birinin e, arasında bir yerde şöyle bir kaçak varmış. Yani artık bir şey mi batmış, taş mı gelmiş, patlamış, buradan akıtıyormuş. Ee, ben bunu biraz daha gerisinden kestim. Şimdi bunu diğer boruya bağlayacağım. Yani şu boruya. Buradan devir daim olacak. Yani körlesek de olur. Ama ben buraya bir tane böyle T bağlayacağım. Ondan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Sonradan ee, motor suyunun havasını nasıl alacağız? Nasıl suyu dolduracağız? Onu da göstereceğim. Artık siz de böyle bir şey yaşarsanız, başınıza gelirse bakarsınız artık videoya. İşlem tamam. Gelen boruyu tekrar geri gidebilmesi için küçük bir aparat taktık. Ve şimdi suyu havasını alacağız, değiştireceğiz. Bakalım. Arabanın altında ne yaptığımı gösterdim. Bunun e, su değişimi şeyde de yapabiliriz. E, benzincilerde falan filan rahat yapabilirsiniz. Ben şimdi çok basit olarak göstereyim. Bu kapağı açıyoruz. Arabanın motorunun suyunu değiştirmek için. Şuradaki kelepçeyi açıyoruz. Bu hortumu buradan çıkartacağız. Bu şekilde. Bunu böyle aşağı doğru tutuyorum. Şimdi arabayı çalıştırmaya başladığımda buradan yavaş yavaş su geç- gelecek. Onu gelmeden önce tabii ki suyumuzu dolduracağız. Toplamda yaklaşık böyle yirmi yirmi beş litre kadar su alıyor bu boşken. Ama bizimki tabii ki çok boş değil. Kaçak olduğu için biraz boşalmış. Şimdi bakacağız işte ne kadar alıyor almıyor. Onu dolduracağız. Araba su attıkça da suyunu yenilemiş olacağız zaten. Çok ters yerde olduğu için bir buçukluk pet şişe gayet iyi oluyor. Sağını solunu yamultup yamultup sokabiliyorsunuz. Tabii hortum alacağını tutabileceğiniz veya benzincide şeyler var. Onlardan daha rahat doldurabilirsiniz. Şeyi de göstereyim. İçeride arabanın altında kullandığım aparatları göstereyim. Bu kaloriferlerin hortumlarını e, ayırmak için kullanılan aparat. E, ana hattan bir tane Şey geliyor, boru geliyor, buraya takılıyor. İki tane boru olarak ayırıyor kaloriferlere sağa sola. Bunu aldım ben. Bir tarafına hortumu vardı. Hortumu kısa keserek bir tane şöyle kör taktım kafasına. Diğer iki tanesini de geliş ve gidiş hortumu olarak birbirine bağladım. Yani buradan gelen su buradan devam edecek. Diğer tarafı körledim. Yani şöyle bir şeyle kullanabilirsiniz. Plastik parça kullanırsanız tavsiye etmiyoruz. Metal olsun.
Başladım.
Şimdi arabayı çalıştırdık. Buraya buradan suyumuzu doldurduk. Gel gel yaklaş yaklaş. Şimdi arabayı çalıştırmamızın sebebi bu hortumdan su gelmesi için, havasını boşaltmamız için mecburen arabamızı çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü araba, araç buradaki suyu devir daim ederek buraya alıyor. Ee, dün akşam e, olan olayı ben şimdi şeyleri ekleyeceğim. Görüntüleri ekleyeceğim. Görüntülerde görebilirsiniz. İbre sonu vurmuştu. yüz derecenin üzerine çıkmıştı. Bu yüzden arkadaş bir susun da şey yapıyoruz ya burada. İbre yüze çıkmıştı. Ee, herhangi bir yolda bir yerde gidiyorsunuz. Böyle bir şeyle karşılaştınız veya böyle bir şey başınıza geldi. Ne yapmanız gerektiğini az önce anlattım. Bu şekilde hem aracın suyunu doldurmuş oluyorsunuz, hem aracın suyunu temizlemiş oluyorsunuz, hem de havasını almış oluyorsunuz. Aracınız hararet yaptığında bir benzinciyi çekip direkt şu hortumu açıp içine temiz su doldurursanız bu hortumdan havası çıkacak. Şuradaki seviyede dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Burada kameraman gel gel. Burada max ve min değerleri yazıyor zaten. Buradaki değerlere göre şöyle max'a biraz yakın şekilde doldurursak herhangi bir problem yaşamayacağız. Bunun durmasını beklemeyin. Zaten durmaz. Belli bir seviyeye geldikten sonra veya suyunuz temizlendikten sonra bunu tekrar aynı yerine takıp kelepçesini sıkıyoruz. İşlem tamamlanmış oluyor. Hadi gene iyisiniz bak. Gene kurtardım sizi.
Bir yuvarlak, bir alt üst, bir çapraz. <laughs>
Neler neler.
Hadi. Acaba odasını bıraksak mı ya sadece?
Neyi?
<laughs>
Hı hı.
Emrah'ın odası.
Sadece odası mı kalsa acaba?
Şeyma Hanım.
Emrah beni yine çalıştırıyorsun.
Şuralar kalmış şuralar.
Nerede?
Şuralar kalmış.
Yok ya, orası kurumuş diyelim.
Bilerek diyor zaten.
Şey.
Niye arabayı yıkıyorsun sen? Ha?
Çok kıymetlisin. Hep senin yüzünden.
Hep benim yüzümden.
Sen, hep sen yapıyorsun.
Hep benim başım altından kalkıyor bunlar.
Hep hep hep.
İlka devam et, yine başa geçeriz. Bir havasını alalım.
Karavana dinlenme tesisleri. Her türlü araç yıkanır.
Emrah.
Efendim anne.
Kültürleyeceğiz ki kültürü.
Efendim anne.